O sana harita, ne yaşayacağını gösteriyor aslında Gizem'in yaşadıkları.
Abla benim annem bahaneydi. Benim annem bozuyordu. Benim annem yapıyordu. Veya başka birisi yapıyordu. Aynı şekilde Dilan'ın annesi de olacak. Sadece Tolga e, beni kaçırana kadar, nikah kıyılana kadar benim ailem çok iyiydi Tolga'ya. Benim ailemdeki herkes çok iyiydi. Ama nikah kıyıldıktan sonra Tolga'ya karşı benim ailem bir şey oldu. Yani herkese, hele ki annemi bir düşman görmeye başladı. Benim babam elini uzattı. Benim ailem elini uzattı. Yani benim oturmaya bir tane kanepem yoktu. Benim ailem yardım etti. Benim teyzem olsun veya şu olsun bu olsun yardım etti. Aynı şekil Dilan'a da olacak. Şimdi ki ben diyor ne kadar isterse veririm diyor. Çalışmayan bir insansın. Şu anda çalışmıyorsun. Yani bana gelince veya çocuklarına gelince ben para istiyorum. Yani bir gün olsun arayıp da çocukların bir şeyi eksik mi dememiş insan abla.
Ya ben onun aynı şeyi ona yaşatacağına inan eminim. Birazcık insanda sarrafıysak, yani biraz tanıyorsak aynı şeyi yaşayacağını biliyorum. Ben genç kızlarımıza da bir şeyler söylemek istiyorum. Ya on beş yaşında, on dört, on beş, on altı yaşında evlenmek için çabalıyorsunuz. Aşk güzel bir şey. O yaşlarda da çok yoğun hissediliyor ama kolunuzda altın bileziğiniz olmadan, okumadan, daha kendi başınıza birey olamadan bir evlenme peşinde koşmayın. Bakın kendi başınıza güçlü olamadığınızda, kendi başınıza değerinizi bilmediğinizde karşınızdaki de sizin değerinizi bilmiyor ve güçsüz buluyor. İnanın aynı şeyi yapıyor. Neden evlendiği anda aldatmaya başlıyor? Çünkü ah elde ettim diyor, bitti. Arkası da yok, ailesi de bıraktı. O zaman ben de ona yaparım diyor. Önce kendinizi güçlendirin.
Abla Dilan'ın annesine seslenebilir miyim?
Gerçekten öyle. Tolga'nın ablası hattaymış. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Siz neler söylemek isterdiniz?
Esra Hanım, öncelikle e, ben bir konuya değinmek istiyorum. Yani bunu Gizem'den rica ediyorum sadece. Önce bunu rica ediyorum.
Hı hı.
İkincisi, yani Gizem madem bu kadar düzgünmüş, tamam mı? Ee, niye Tolga'dan önce diyor, kendisi on dört on beş yaşlarında o zaman bu Hamdi dediği kişiyle birlikteymiş. Ben hiç bağlanıp konuşma taraftarı değildim ama Gizem bugün beni konuştuklarıyla çileden çıkarttı. Gizem'i Tolga kaçırmadı. Gizem Tolga'ya kaçtı. Söylemeyeceğim ya, bakın yapmayın Allah. Benim evime geldi.
Ailem senden altın istedi diye, benim ailem senden altın istedi diye sen beni dövmeye kalkan insansın.
Benim evime geldin. Evet, benim evime geldin.
Sen neyin şeyindesin?
Hı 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 hı.
Beni evinde saklayan insan sensin.
Evet, benim evime geldin.
Kardeşinin yaptığı her şeyi biliyordun.
Evet, evet benim evime geldin.
Kardeşinin yaptığı her şeyi biliyordun.
Ben kardeşimin yaptığı her şeyi de biliyorum, senin de biliyorum.
He? Benim eşyalarımda oturuyorsun şu an.
Sabahın beşine kadar benim
Şu an benim
Bağırmadan
evimde oturdun, sen
eşyalarımda oturuyorsun sen.
konuşalım.
erkeklerle konuştun.
Bağırmayın.
Sen sabahın beşine
Bir dakika, bir sessizlik.
Şimdi çıkıp da bana orada namus...
Bir dakika.
Konuştum, konuştuğum kişi de zaten dün bağlandı.
Gizem, bağırma canım Gizem.
Neyle ne konuştuğumu söyledi.
Bir bağırmadan konuşalım. Şimdi bir bağırmadan.
Abla kendisi, kendisi, bakın ben bu zamana kadar söylemedim. on altı yaşındaydım. İlk gittiğimde öyle bir şey olmadı. Tolga ile biz zaten sevgiliydik. on beş günlük sevgiliydik. Ee, Tolga bana zaten kaçalım edelim demişti. Bizim bir WhatsApp grubumuz vardı. Görümcem, kaynanam, Tolga. Hepsi e, oradaydık. Tolga bana dedi ki eşyalarımızı falan alırız. Görümcem de bana dedi ki yatak odası takımına kadar ben alacağım dedi. Niye gittiğimde madem almamış? Ben bir aya yakın onun evinde saklandım.
Şimdi bir dakika, ben alacağım tekrardan yayına görümceni, eski görümceni diyelim. Ee, bir alalım ama biraz sessiz konuşalım. Alalım yayına.
Bakın, bakın bir şey söyleyeceğim size.
Bir dakika, önce bir şey söyleyeceğim. Canlı yayındayız ve lütfen insanların öz ailesiyle ilgili böyle tuhaf tuhaf şeyler konuşmayalım. Onlar değil konumuz.
Bakın, bakın bir şey söyleyeyim mi size?
Evet.
Konunuz bu değilse Gizem oraya oturuyor. Ee, ben gece işte mesajlaştım. Ee, arkadaşla mesajlaştım bir iki ay diyor. Ee, bunları söylüyor. Aa arkadaşıymış Tolga, aldatmamış diyebiliyor.
Evet.
Bu etik bir yayıncılık mı sizce?
Ama bir şey, biz onları bağladık. Hepsi arkadaşız dedi. Hepsi ba-
Hanımefendi arkadaşıyla gece sabah beşe kadar ne konuşabilir evli bir kadın?
karşı tarafı da karşı tarafı da arıyoruz.
Normalleştiriyorsunuz.
Ondan sonra onlar bize ne diyecek?
Karşı tarafı arayıp aramamanız önemli değil. Evli bir kadınsınız. Gecenin bir yarısı kocam şu anda oturuyor, uyusun, ben sana mesaj atacağım. Arkadaşıyla gecenin bir yarısı bir kadın ne konuşabilir de siz bunu bu kadar
Görümce bir dakika.
Tolga sormuş ve cevabını almış bir şekilde.
normalleştirebiliyorsunuz?
O yüzden biz gerçekten hani e, karşı tarafın da bunun cevabını vermesini bekliyoruz. Hani gerçekten bir ilişki olarak mı konuştunuz ya da bazen insanlar tabii ki konuşmamalı sabah beşe kadar. İşin gerçeği bu.
Es
Ama bu illa aldatma içeriği var mıydı? İçeriği görmemiz lazım. Yani bir şeye illa aldatma diyemeyiz. Ben hep diyorum iletişim varsa aldatma vardır ama nasıl iletişim var? Hani arkadaşça mı konuşuyorlar? Onları da görürüz sonra.
Esra abla, evli bir kadın sabahın beşine kadar bir erkekle nasıl konuşabilir? Evli bir kadın gecenin saat üçünde iş çıkışında bir yere nasıl gidebilir bir erkekle?
Kim için? Birbirini suçlamayın. O onun özel hayatı.
Hayır, kendisi bana diyor ya evli bir kadın nasıl şey yapabilir diye. Yani ee, biz bu Alanya Ankara'ya taşınmadan önce olan bir olay bu. Kendi kardeşi zaten gitti, buldu, etti, getirdi, konuştu. Yani tamam madem e, ben benim arkadaşım değildi, ben aldatmışım. Ama o zaman o da aldattı.
Ben şuna kızıyorum. Siz kızıyorsunuz tamam. Gelininiz Gizem gece beşe kadar e, yazışmış. Ha, yazışmamalıydın. Doğru. Yazışmasan daha iyiydi.
Evet.
Ama ben bunu beklerim ki görümce bile olsa. Ama sen en yakın arkadaşını aldattın Tolga. Gittin yine kız kaçırdın. Başkasıyla aldattın. Onunla oldun, bununla oldun. E, her erkeğe her şey hak. Kadın konuştu sabaha kadar yanlış. Hı, sen nasıl bir evli kadın yapar? Evli adam yapabilir mi? Yapamaz.
Biri daha suçlu, biri daha az suçlu diye bir şey yok. Erkek de kadın da aldatmayacak. Eşit.
Abla e, kendisi Dilan ve annesini eve alıp yemek yedirmiş insan. Yani çok görmüyorum ben şu an. Bana e, sen buraya gel düzelirsiniz, zamanla düzelirsiniz diyen insan Dilan ve annesini evine alıp yemek yediriyor. Yani ben e, fazla görmüyorum şu an. on altı yaşımda madem öyleydi, beni saklamasaydı ben kendim kaçıp gitmişim de. Kendisi saklamasaydı, beni jandarma aradığında, polis aradığında kendisi saklıyordu.
Bir soralım Görüm, Görümce Hanım'ın ismini veremiyoruz. Görümce Hanım. Oo, yok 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 yok.
Evet baba.
Bakın canlı yayında böyle hakaret içeren sözcükler lütfen kullanmayın. Bak hakaret etmiyor o kız.
Evet,
Neden hakaret ediyorsunuz ya? Ne bu kadar öfkenizi? Bunu anlamadım ben.
evet abla, benim
Yani abini kardeşini tutacaksın diye bu kadar da öfkelenip bu kadar hakaret etmeyin ya.
benim giyecek bir tane elbisem yoktu. Benim babamın, ben, ben giderken babamın parasını aldım götürdüm. Benim babamın parasıyla bana elbise alındı. Cebinden çıkartıp da almamış.
Gizem bu kadar kızıyorlar. Yarın ben senin Semih'le mesajlaşmanın içeriğini görmek istiyorum. Arkadaşlarımıza yansıtır buraya. Hani sabah beşe kadar yazıştı. Evet keşke yazışmasaydın. Ama ben bir içeriği görmek istiyorum. Hani dostça mı yazıştı, ne dediniz birbirine? Sadece yakışıklı demediniz herhalde.
Olur abla.
İçerik neymiş onları bir görelim.
Olur abla. Tamam.